Merhaba arkadaşlar. Malum haliniz uzun süredir Türkiye'de adalet adına her şey değişti. Ne anayasayı dinlediler, ne anayasal kurumlar kendi aralarında yargıyla alakalı bir birliktelik sağlayabildiler, ne de adilane kararlar verebildiler. Türkiye'de her şey siyasallaştığı gibi yargı da siyasallaştı. Malum anayasayla alakalı Erdoğan mahkemenin aldığı karara uymayacağını, saygıda duymayacağını söyleyerek bu yolu açtı. Ardından Perinçek, Türkiye'de yargı siyasetin köpeğidir dedi ve ardından yüksek mahkemeler birbirlerinin kararlarını dinlemediler. Daha düşük dereceli mahkemeler yüksek mahkemelerin kararlarını bir şekilde kabul etmediler ve uygulamadılar. Yani Türkiye'de adalet sistemi ve yargı öldü. Daha evvel yaptığımız bir videoda söylemiştik. Kesinlikle arkalarından merhamet okuyacak, rahmet okuyacak kimse de kalmadı. Yani dolayısıyla Cenab-ı Hak size rahmet eylemesin. Türkiye'de yargı bütün yönleriyle ölmüş, siyasi bir mevta haline gelmiştir. Sevgili arkadaşlar, bugün yani yirmi üç Eylül Türkiye'de gerçekten utanç verici bir dava var. Biliyorsunuz küçük kız çocuklarını on üç, on dört, on beş yaşında gözaltına aldılar. on beş gün avukatlarıyla görüştürmeden gözaltında tuttular. Psikolojik işkence yaptılar. Ufacık çocuklara gadrettiler. Sebep? Sebep malum. Pide, lahmacun siparişi vermek, bir araya gelip iftar yapmak, bowling oynamak ya da pikniğe gitmek. Hayır demeyin, bunların hepsi oldu. Bunların hepsini gerçekten basından takip edebilirsiniz. Utanmadılar. Onlara gerçekten on beş gün gözaltında işkence yaptılar. Psikolojik işkence yaptılar. Hem de öncesinde o minicik yavrucukları hem fiziki hem teknik takiple takip etti, rahatsız ettiler. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de polis maalesef, Türkiye'de yargı maalesef kendi yandaşlarına kör bıçak ama masum öğretmenlere, masum gazetecilere, masum emzikli annelere, bebelere ve bu örnekte gördüğünüz gibi minicik kız çocuklarına karşı keskin kılıç.
Evet, maalesef, maalesef, maalesef. Biz tarihten şunu biliyoruz. Küçük bebelere, emzikli annelere, küçücük kız çocuklarına, küçücük delikanlılara musallat olanlar sadece ve sadece firavunlardır. Bugün herkes ses vermeli. Küçücük kız çocuklarıyla alakalı görülecek davada herkes sesini yükseltmeli ve durun demeli. Çoktan tabutu önümüze konulmuş, son çivileri çakılmış, neredeyse mezara indirilmek üzere olan adalet sistemine belki ufacık Allah'ın izniyle hayat üfleyebiliriz. Hep beraber durun diyelim, küçücük kız çocuklarıyla, bebelerle, emzikli annelerle uğraşmayın diyelim ve siyasi bir mevta olmuş haline gelmiş olan yargı sistemini, adalet sistemini, adalet anlayışını belki irdeleyerek ufacık harekete geçirelim. Muhabbetlerimle haydi hep beraber hayır diyelim, ses verelim.